Alt attığım birisi gelirse söylerim.
5 premsiniz. Aynen. Aslan. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğiniz o video geldi. 5 OTP bir arada. Şu hemen %100 olmadan bir maçları göstereyim. Bak 1 milyon Yasuo, 1,5 milyon Draven, 1 milyon Kata, 1 milyon Riven, 1 milyon Shaco. Ben Sup'ta oynuyorum. Riven Jungle'a geçti. Bu şekil bir şey yaptık. Karşımıza da inşallah 5 pre verdir. Çabuk bitmez maç. Diğer maç AFK kaldılar. Çabuk bitti. Ondan kesitleri de atarım araya. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bayağı uğraştık bu video için.
Hoş bulduk abi.
Ekip çok iyi. Sadece Yasuo'da mikrofon yok. Yasuo'da mikrofonda yapacak bir şey yok. 800K'mız var. Karşıda da 800K var ama şey yok. 2 800K karşı karşıya kapışsa lan ne güzel olur. Yasuo'da Hecarim var.
Bu çarpıtan Allah.
Aynen. <laughs> Onu bir daha unutmam.
Karşı Yasuo kanki lane'i bir swaplasanıza. Kata sen solaya geç kanki. Bakalım 0 ustalık puanlı Yasuo mu 1 milyon ustalık puanlı Yasuo mu?
Olabilir.
Bir de ezilmesi yok mu? <laughs> Çok güzel olur lan.
Yok ya ezilmez.
Yok yok, jungle'dan bir kamp yer falan çok güzel olur yani.
Ben sola mı geçeyim? Geçeyim mi sola?
Sen geç geç sola geç. O da midde kalsın. Çok eğlenceli olur ya. İnşallah First Blood'ı karşıya Yasuo alır. Biraz dalga geçeriz. Güzel olur.
Tek karşıya kaybeden ya.
Mehmet gibi mi?
Adam kara hasat veriyor.
Invade'de bir şey yapamayız ya.
Oğlum Karasat Yasuo mu oynanıyor?
Adam troll giriyor.
Değişik. 47 level bir de. Herhalde çocuk yeni oynuyor. Evet, güzel. İyi bak kostümlerim biraz mor tarzı bir şey benzedi. Aga oynamasak mı ya? <laughs> Oğlum bu takım efsane oldu ya. Esnek'te biz burada hep beraber şeye kasmamız yok mu lan? Esnek'te Challenger'a kasılıyor mu?
Esnek'te en düşük kim şu anda? Ya da en yüksek?
Benim gümüşüm.
En yüksek kim?
Elmas olan var mı esneğin?
Ben esneğe oynamıyorum ya. Benim esnek gold. Bilmem kaç.
Bir şey değil. Golda kasmak 2-3 maç atarım direkt gold olur, o bir şey değil.
XP kaçıracaksın.
Ben kaçırayım boş ver sen kasıl. Supu burada kaldı gelmiyor. Ben de kaldım burada. Girmedi ya. Devam etseydi güzel olurdu. <laughs>
İki levelde direkt bir trade'e girebiliriz aslında.
2 levelde benim hasarım az kalır da hemen yaparız ya. De ben 2 level olamayacağım ki.
Kata topa geleceğim red alıp.
Ben bunu tek tek keserim.
Benim 2 level olmama 3-4 farm var. Draven'a baksana anasını satayım. Benim bir şey yapmama gerek yok ki. Ignite'ını verdim. Hadi be. Ben 2 olsaydım garanti alırdık da.
Yani burada flash attım. Nasıl bitti ya? Sivri'nin hiçbir şey yapamaz.
Bekle Q'm gelsin o sihiri keseriz. Bitkinliğim var şu an eyle.
V'ye dikkat edin. Bot sizde olabilir.
Aa bak iyi unuttuk ha. Tamam. Bekle şuradan ben şöyle bir şey yapacağım.
First Blood'ı benim almam yok mu? Gel bakayım oraya.
Oldu. Tek oldu.
Çekebilir dikkat. Tamam. Çok güzel karaset.
Ben kestim.
Sen kestin.
O flash'ı görmedim.
Ona kalkanı git onu. Evet.
Biraz geri çık kanki, şimdi keseceğiz bunları da.
Evet.
Çok farm ettiğimiz için kesemiyoruz.
Evet.
Yampiri'ye ben gelirim, sıkıntı yok.
Aldık yani normalde.
Kanki ben şuradan hemen geri dönüş yapacağım.
Bana gelirlerse
Aldın mı sen? Tamam. Ben şuradan geri dönüş yapacağım. Bekle. ADC'yi kes. Lan flash'ı varmış.
Tamam.
Az önceki TFL atmadı mı o flash'ı?
İyi alırız ya şimdi.
Ya itelim neyini? Ben bir E atarım. Sen düz duruş atarsın, ölecek o. Kara satımı alayım ya. Bir kere vurursan ölür bu. Hayır. Hayır.
Öldü bu.
Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Aha ölmedim valla. <laughs>
Tamam. Adamın canını
Yasuo, rakibin red'i doğacak.
bana gel.
Hop. Bot nerede? Bot size geliyor olabilir ha bunlar. Aa bak geldiler.
Tamam.
Aynen burada bak.
Geliyorum hemen.
Girelim bunu. Ne yaptım?
Ignite'ını verdim. Keseriz.
Sizde bu arada D Yasuo sizde var.
Bir kuleyi alacağım.
V Yasuo sizde şu an.
Okey okey.
Gelsin, sıkıntı yok.
Ejder'e girelim gel. Neyse
Çarpım yok şu an.
Ben şu Pink Bird'ı alacağım.
yaptım ne oldu? Kaç saniye?
30 saniye.
Tamam, 30 saniye ejderi alırız. Riven tek alsın, biz girelim.
Yasuo kestiler ya.
Yasuo'ya yardım, Yasuo'ya yardım. Koş koş koş, yetiştim. Hadi be, Ignite attılar ya. Helal olsun lan.
Aldık mı?
Bitkinliğini verdim. Oğlum 800k güzel oynadı orayı. Efsane oynadı bak. Bak Ignite yedi, tam ölmüşken Q ile hortum sallayıp ulti attı, ölmedi orada.
Keşke lane'i öyle bırakmasaydınız, itseydiniz bir de.
Ya şunları keselim. Şu an spell yok bende.
Double X'im yok bu arada.
Derlerse keseceğiz.
Bir wave daha gelecek.
Bu Blitzcrank'i kes.
Geldim geldim.
Ben ölebilirim. Şifa çok güzeldi. Ultim geldi, ölmeyeceğim. Lan! <laughs> İnatla öldük.
Yasuo sendeyim. Flash engage'im var, yaparız ona bir şeyler.
Bunda hiç can yok ama.
Olsun.
Oy. Atlasa keser seni.
Oynarım ya.
Garip size geliyor.
Göremedim ki.
Geliyorum geliyorum.
Görüş yok burada.
Bana kaç, geliyorum. Yetiştim. Tamam, aldık onları, aldık. Öldü, ikisi de öldü.
Bir lafına çok. Ulti atacağı.
Hadi. Lan.
Yasuo sende.
Aldın değil mi?
Alamadım. 2 saniye, 1 saniye, E0.
Ben tabii. Tamam.
Lan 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 lan. Bir canla kaçtım ya lan gene.
Güzel.
Dikkat et kanki oraya. Bak şusu bana bir kere gelirse ben ölürüm.
Böyle bir şey yapsam.
Bekle, şunu öldüreceğim. Bekle bekle.
Ulti geldi.
Kim geldi lan?
Öldü. Oraya da durma bence.
Aa! Abi ya. Q'ya kafa attım orada. Ultimi gönderecektim de o Sivir öldü.
Ama
Bir tane daha öldü. O da ölür. Ah.
W.
Aa, tek attı lan. Bırak lan beni. Gel gel, bak benim 800 kan geldi. Bitkinlik 8 saniye. Yavaşlattım. Ignite'ı bıraktım. Kopyam da öldü. Tamam, o öldü. Shaco da böyle oynanır birader. Siz birbirinizi nasıl buldunuz lan? Lan!
Geliyorum. Geliyorum
Ay ben senin. Yürü git. Yasuo koş, yardım.
Çek.
Help.
Çek buraya, çek çek çek.
Lan! Oğlum her yerden biri çıkıyor. Sivir geliyor. Şu Sivir ben yemlerim aslında. De görmedi beni. Sana girecek Ne oluyor lan? Vay hıyar vay. Yavaşlattım bayağı bir. Sen onun orada olduğunu biliyor muydun?
Aldım. Hayır.
Abi o damage neydi?
Çok saçma değil mi?
Gel bana doğru kaç.
Bir anda %10 canım kaldı.
Bana doğru kaç. Bana doğru kaç.
Bekle.
Şurada taret de var. Ona doğru da kaçarsın.
Biraz geri oyna. Gir bir anda.
Şu an can yok.
Allah.
2 saniye çık oradan. Tamam.
Abi oynamamız lazım.
O öldü. Bekle ben o ADC. Aa, kaç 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 kaç. Beni çekerse ölürüm. Hah, tamam, çekemedi.
Gel gel bir anda.
Öldü o.
Bakalım.
Ah be.
Abi. Tak.
Öldü o da. Gördün mü? 3 ve 2 çok rahat yapıyoruz. Birazcık kasayım.
Abi buna bir dive'ımız var ya. Ne diyorsun?
Bekle, bekle, bekle. Vur şimdi. Ölmeyeyim ben.
Ay milyona vurduk.
Tamam, güzel. Bu kadar.
Milyona vurduk. Eline sağlık.
Sen ölmezsin, ölmezsin. Ben onun hasarını ayarlıyorum, merak etme.
Geliyorum hocam. Şey gelin. Oynarız aslında. Bir saniye.
Öldürdük.
Geliyorum. Şöyle.
Oğlum çok stun yedi ya lan.
Aa, yaşladı hayvan.
Evet, evet, evet. Draven'a bak ya. Anası zaten Draven'a bak. Bayılıyorum ya şuna. Koş, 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 koş. S'ini bir daha alacak oradan. W'sunu ama yetişemedi. Maç seni bir ezmiştim.
Abi girsene, girsene abi. Abi, alalım.
Gel gel şuraya gel, şuraya gel.
Oynarız. Bir saniye geri oyna abi. Bir saniye.
Daha seni nasıl çekti oradan?
Ay.
Ben bunları oynarım diyeceğim de. Şöyle yap.
Yok, hiç çekileceğimi düşünmüyordum ya.
Bak bak bak. Atı görüyor musun?
Öldü.
Yasuo bana gel. Lan! 2, 1. Ah be! 1 saniye. 800K tek başına Draven alıyor lan.
Yeter.
Evet, Ejder alıyor.
Abi nazar değil, nazar.
Tamam. Ne oldu? <laughs> Adam bayıldı. Hatta
Ne yapalım? Bir beşleyelim. Hep beraber hepimiz videoda çıkalım. Güzel olur o da. Biraz da eğlence çıksın bize.
Gelin alalım bize.
BC koşu. Oo bak. Gördün mü nasıl ters yaptı? Gel şuraya bir dive atak.
Geliyorum. Kule altı flash'tan geç atacağım. Topu dururlarsa.
Ben girdim içeriye. Ultiyi de bıraktım. Bu öldü.
Hocam bir söyleyeyim.
Geliyorum.
Bu öldü.
BC çektim.
Bunlara deli gibi hasar bırakacağım oraya. Tamam.
Ama benim canım yok.
Aha, yalandan kill aldım.
Aa, kaç kaç kaç. Riven'ı yakalayın. Riven. Hadi be.
Yasuo girecek işte.
Evet, ultiyi de koydu. Çok güzel. Oğlum çok vuruyor ya.
Draven cidden acayip vuruyor bu arada.
Oğlum adam tek atıyor. Tek atma build'i yapsana oğlum ya. Aa bak buna bitkinliği vereceğim, yakalarız. Ama flash at.
Ya tek atmadı bu ya Sakan'la. Daha draktar bitmedi. Bu numara da bitmedi daha söylemeyiz.
Tek atıyor ya. Canavar gibi anasını satayım. Benim eski main'im bu sezon 4'te mi 5'te miydi neydi? Aa öldü. Şifam yok ki benim. Şu BC'ye bir dive atak ya gel.
Kuleyi alalım.
3 yedi bende.
Ben ölmedim de. Aa kıl payı can kaldı.
Lan lan lan.
Buraya gel buraya gel buraya gel kanki, benden niye kaçıyor?
Hocam korudum abi. Maybe senin keçi miydi o? Aga be.
Evet. Aa teklerdim onu ben ya.
Helikopter.
Kaç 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 geliyorlar lan, yardım help help help.
<laughs> Öldün öldün. Şuraya geç saklan.
3 2 1 tamam ölmem artık.
Arkandayım arkanda, bunu isteyebilirsin.
Tamam sıkıntı yok.
Bu bende.
Abi sorduğu soru.
Gelsenize lan. Oo yukarıda da yukarı varmış.
Keseriz bunu.
Şuraya kaçırırsan keseriz bak. Lan ulti yedim.
Riven'ı görüyor musun? Abi çok saçma hasarı var. Şeytanın.
Oğlum ben kaçtım oradan da.
Hadi abi.
Kaç oradan. Topuk yap, topuk yap, topuk yap.
Abi böyle bir şey yok.
Tamam. Kanka onu baitlesene.
Lan ignite bıraktı.
<laughs> İhtiyaç var.
Hadi kopya, hadi kopya, hadi kopya. Oğlum gene çaldı. Onu ben öldürüyordum ya.
Lan
Abi daha ne yapayım ben bu adama?
bir tane vurdum yamuldu.
Kimlerle oynuyor?
Draven'dan fark alabilirsin. <laughs> Adam tek atıyor bu arada.
İki balta attığında boş sallıyorsun ya. O ne diyor lan? İşte orta bir balta daha devreye sokabiliyorsun. Sana oyun öğretiyorlar.
Ya
Yok şey dedi ya. Üç balta kullanmayı biliyorum.
sen şunun kafasına bir vursana.
Bir kendine gelsin ya.
İki baltayı attıktan sonra o boşlukta bir balta daha atılabiliyor mu?
Dört balta yapıyorum ama saldırı hızı kasında. Sıkıntı olmuyor.
Dört balta mı?
Ama sadece adam
Adam iki daha fazla diyor, sen dört tane diyorsun.
Oluyor mu lan öyle bir şey? İlk defa duyuyorum bak ha.
Bir Yasuo'ya yapsana sen Yasuo'ya.
vurayım da onun kalkanı var.
Geliyor zaten.
Niye girdi lan içinize?
Bir tane sivre ver vurayım. Bir tane bırakları devreye girsin.
Biri burada.
İyi sana.
Tamam. Evet, tamam.
Hadi ya sır verdiler.
Ama ya yapma.
Set verdiler.
Tam zevkini alacağım.
Oğlum var ya ben böyle işe ya. Neyse bu ikisini birleştiririz bakarız devamlı.